Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da bulunan Quickie Pharm adındaki görevin rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, dilerseniz ilk olarak bu görevi nereden başlatabilirsiniz onunla başlayalım. Oyundayken haritayı açtığınızda şu yakında da göstermiş olduğum yerdeki simgeye giderek bu göreve başlayabilirsiniz. Göreve başladığınızda size kullanmanız için şirket aracı olan ve üzerinde Quickie Pharm livery'si olan Übermacht Sentinel G T S modelinde bir araç verilecek. Görev icabı bu aracın içerisinde medikal malzemeler bulunuyor ve sizden de bu aracı başarıyla haritada işaretlenen yerlere götürerek teslimat yapmanız isteniyor. Götürdüğünüz yerin uzak ya da yakın olmasına bağlı olarak her götürdüğünüz yer için iki bin beş yüz ila yedi bin beş yüz dolar arasında para kazanabiliyorsunuz. Siz kaza yaptıkça malzemelerin kondisyonu düşebiliyor fakat sağ alttaki gösterge sona ulaşmadığı takdirde bunun çok bir önemi bulunmuyor. Zira görev ödemesi siz kaza yaptıkça düşmemekte. Eğer olur da bu gösterge sona ulaşırsa da görev iptal oluyor. Görevi tamamladığınızda da başarıyla ödemesini alıyorsunuz. Ayrıca görevde bir bekleme süresi bulunmuyor. Dolayısıyla görevi bitirir bitirmez eğer isterseniz tekrar ilgili konumdan görevi başlatarak bu görevi tekrar tekrar yapabilirsiniz. Son olarak eğer bu görevi beş kere baştan sona başarıyla tamamlarsanız Übermacht Sentinel G T S aracı için Quickie Pharm livery'sinin kilidini açmış oluyorsunuz. Evet, böylelikle bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.